Normal oyun oynayalım. Sürekli aynı çarı oynamayalım. Sürekli Yunara deneme olmasın. Bu ara blind picklerde en çok Lucian'ı beğenmeye başladım son zamanlarda. Lucian denemeye devam edeceğim. Umarım Nami almazlar yanıma. Engage support al. Böyle kalsın şimdi. Hop, Nami'ye döndük. Anla ki. Aphelios oynadı geçen gün Pace Baba. Prolar yavaştan Aphelios şans veriyorlar. Sana kence geç kalmadılar mı? Ya ben hala o kadar Aphelios hype'ında değilim. Kompetitif için böyle tarafsız düşünecek olursam Aphelios yürütülmeye, elinden tutulmaya muhtaç bir char gibi geliyor bana çünkü. Neyde oynadı? J D G mi oynadı? Adam L P L'de mi oynadı Pace Aphelios'u? Üçüncü maç falan oynamıştır herhalde. Bilmiyorum. Görmedim ben. Matchup'ı nasıldı? Support'u trash miydi mesela? Funky Brook kimdi bana? yüz on, yüz on üç Smurf, Smurf'üm bu. Allah Allah. Bu hesaptan oynuyor. Kral Returns map'i açacağız galiba. Kral Returns kim? Bilmiyoruz. Belki maçı falan, yayını bir şeyi vardır. Elini ısıtıyordur. Bakma bak yazalım birbirimize. Ara ara. Ben sese girmek istemiyorsundur belki diye düşündüm. Scrim falan var şimdi.
Trouble with the damned is, they never stay down.
Alo. Ne haber abi?
Alo. İyidir senden.
Ben de iyiyim.
Stick close to the devil.
İyiyim. Oynamayalım oyunu, babak mabak yazalım birbirimize.
<laughs>
Bota bekliyorum.
Şey, bizdedir. Koçtan kol geldi bana.
I was branded by demons.
Ne kol abi?
Did
Bak don't hit wave is on them yazıyor.
<laughs>
Koç.
Çok tehlikeli bir adama benziyor o. Her an senin mentali patlatabilir abi.
Konuşan namileri sevmeyiz.
Atacak E W, oynayacak. Konuşmayacak değil mi abi?
Aynen öyle. Dediği gibi yapıyoruz ama. Nilah'ı ebüzlüyoruz. Koç haklı.
Adam da bota petliyor.
Hadi ya. Hmm. Bunlar boğuluyor.
beş saniye geç geleceğim.
Okey.
Something's rotten in the old west.
Cannon wave'i büyüteceğiz. Muhtemelen adamları zonlayacağız. Ward'ları yok. Harcadılar ward'ları hep.
Mid'de gidecek adam büyük ihtimalle. Buradan. Gelmene gerek yok abi. Adam tapa giderse dive var mı?
W'sunu aldık bunun ya, denesek mi acaba? Ama bariyeri falan duruyor. W'su yok.
Geliyorum. Canlıya atalım. Canlı'nın da canı azdı.
Okey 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 okey.
Ben W ile resetleyebiliyorum. Canlı çıktı. Canlı hep çıkarsa bakacağım, bu adama döneceğim abi. Tamam, ona da olur. Canlı'dayım. Bir geri çıktım. Burada tutarım adamı. Helal.
Öldü öldü. Çok güzel bir burst şeyi gördüm. Telsizi kapatıp daldım direkt adama, yani çok sağlıklı duruyordu.
İyiydi abi, iyiydi. Eline sağlık. Nilah flash attı mı?
Aa, emin değilim ondan. Summoner'ları hiç anlamadım valla.
And hell.
Canlı flash'ını gördüm. O kadar.
Janna Flash, Nilah bariyer diyelim. Sağlıklı olsun. Irelia böyle bir matchup'ta swap'a okey olur mu acaba?
Different day, different dust up.
Gerek de yok gerçi de.
Gerek yok ya bence de. O adamları keselim perma. Eğer bana yardım edersen Ejder'de dakika altıda dive'ımız olur. Level altı olacağım.
Ederim.
There's a chill in the air.
O adam base isteyecek. Büyük wave var üzerimde, tutacağım ama.
Olivier yine bota petliyor. Yine beş on saniye erken gelebilir.
I can still hear the song of the Badlands.
Okey okey. Janamis. O beni geriyor birazcık. Sana bir şey yapmasınlar da.
E, yapamazlar ya bunu.
Kırpıyorum wave'i. Bu wave resetleyip gitmek isteyecekler.
A man.
Bizim Nami bayılıyor gibi. Bir daha vuracağım. Ben öldüreyim o range yetmediyse.
Ay, yetmedi ya.
Bir wave pushluyorum. Drake'e girelim.
Tamam.
Değil mi?
Evet evet. Gerek bile olmayabilir yardıma, bakalım.
Hmm, gerekecek.
Geliyorum geliyorum. Bir sürem var. Charger'ı boşaltayım.
elli elliyi ben kazanıyorum.
Voli flash attı.
Hı hı. Adamlar senin base attığını düşünecek bu arada. İstiyorsan ultiyle bakarım.
Hiç manam yok.
Ama manan yok.
Ben base istiyorum.
Okey okey. Tamam. Biz canlıyı kestik gibi.
Başı boş Janna'yı yakaladık.
<laughs>
No flash set. Time'layayım onu.
Böyle bir top side'da.
Dear Lucian, I am late. Çocuğu Grubs'a yollamak için acaba bir mesaj atsam mı adama?
Grub'lara mı oynayalım? Bota dive de atabiliriz istiyorsan. Slow push at abi, bota dive atalım.
Tamam, tamam. Bu wave'e yetişebileceğim mi?
Ee, geç geleceğim biraz.
yedi otuz Cannon wave'i.
<laughs> yedi otuz lanet olası yedi otuz wave.
<laughs>
Sonraki wave geleceğim.
Aa, bunu verdim o trade için. Bak.
Volibear de burada.
Biraz pokelayacağım bunu. Bariyeri vardır.
Ben arada oynuyorum. Ulti atıyorum, yetişemezler.
Benim gibi.
Ma My bad oldu ya. Adam öldü sandım.
Biraz daha benim my bad oldu ya. <laughs> Yes.
Ultileri beraber atarsak oynayamazlar adamlar bence.
Anladım. Beklet yani o ultiyi diyorsun, öyle mi?
E, Evet abi. <laughs>
Ben voleyi unuttum ya. Dediysen de duyamadım valla. Adama odaklanıyorken.
Hmm.
Planı biraz o bozdu.
Ben adam Grab'dadır diye düşünüyordum. Gelmiş direkt.
Ha, ben de öyle düşündüm de. Onda da opsiyon yok herhalde.
Summoner'ları yok. Geliyorum.
Boardları atalım.
Orada ward yoktur bence. Bakacağım ben bir. O Janna tapta.
Tamam.
Direkt dive'larız. Benden geçebilir büyük ihtimalle de bayağı hasar yer. Tanklıyorum. Tanklayacağım. Bir tur daha tanklayacağım. O kötü oynadım ya.
Vay anasını.
Çok tankladım.
Öldürebildi ha. Şu Nilan'ın W'sunda saniyeler geçmek bilmiyor ya.
Son hit.
Bayağı deşiyorum burayı. Şimdi çocuklar duramadı ama. Ben kuleyi zorlayacağım gibi.
Tamam. Volibear top tarafında.
Canayı bayılttık. Bir dahaki wave kuleyi alacağım. Silahta da ulti yok.
Volibear bot tarafında olması lazım.
Zed de geliyor ha. Gelmiyor gerçi.
Gelmiyor.
Mid'e oturmam lazım benim. Adama pingleyeyim.
Hı hı. O adam ölü gibi.
Soru işaretini yedin.
Kesemeyeceğim büyük ihtimalle ama bakalım.
Ah be. <laughs>
Base attırmam bunları.
Dediğinde direkt de alabiliriz.
W'si yok. Ultisi de yok. Flash W bakıyorum. Atacağım gibi.
Oo, wave'i temizledi.
Evet, tamam. Ben ölüyüm.
Biraz baş belası benim için.
Belki. Evet.
Oh shit. Ben de fark etmedim ya. Wave'i çok hızlı temizledi. Nasıl düştük bu Tonga'ya?
<laughs> Flash yok. Volibear geliyor top tarafından.
Aha.
üç ve iki ama. Volibear burada.
Gözüktü. Bu adam ekstra durdu. Taptaki adam birebir ölmeye mi başladı bizim? Gerçi Voli mi dive'ladı onu?
Gank yedi ya. Evet.
Bu adam yine duruyor. Overturn'un overturn'u yani bu.
Ultim otuz. Sonraki wave bakabilirim. Cannon wave'de mid ulti.
Z base Voli yüzde otuz can. Taptan bir Mundo yürüyor gibi buraya tutmak için.
O adam top açılır bence.
Yani
Sana yardım lazım mı? Hiç sormadım ama. Ben...
yok yok. Bu wave'de ulti bakacağım.
Okey. Ultimi bekleteceğim. Oh.
Yerler mi bilmiyorum ama attım bir.
Kuleye bakıyorum galiba ya.
Şey yok gibi. Hı. Ben ölüyüm gibi gözüküyor. İyi bu arada ya, kötü değil.
Oğlum bu ne ya? Ölsün bunlar.
Qiyana geliyor.
Come on bro. Ben öldüm ha. Yana nasıl işe yaramadın lan orada kankam? Bir can lan hepsi.
Adam sıfır vuruyor abi.
Skillsiz ve bir candı herifler. Dedi görmek lazım.
Ben de çok işe yaramazım ya. Ağaç görevi göreceğim bu maçta.
<laughs> Rank bir adam bile Maokai'yi oynarsa limitli.
<laughs>
İş bize kaldı. Bastonumla taşımaya çalışacağım bu oyunu.
There's a chill on the wind.
Bayağı güçlüyüm ha. Şu Zed'e ölmemem lazım.
Adamın ultisi gelmiştir bence.
Holy no flash. Rift'i oynayabileceğiz mi? Çok karanlık orası. Oynayamayacağız sanki.
Adamlar şu an almıyorsa oynarız. Almış.
Adamların bot kamplarına bakmayalım mı?
Yoktur bence.
Tamam. Senin kamplarını coverlayacağım ben.
Kendi campleri alacağım.
O taraf çok karanlık. Yaramazlık dönmesin.
Aslında mid'e vurmak istiyorum. Şeyle. L- Irelia'yla.
Go. Onu kullanalım. Ben de iyi durumdayım. Zed de bot. Bence yarmak lazım burayı da. Zed yürüyebilir şu an. Karanlığa geçti.
beş olabilirler burada. T P'miz var. İyi gözüküyor.
Vuralım.
Devamı yok ya.
Okey. Zed missing.
Wave için kalırım istiyorsan.
Gerek yok.
Oyun Rapid Fire gitmeyeceğim Namim olmasına rağmen. Bu Mundo'yu Mundo'ya Navori lazım gibi duruyor.
Ben arkandayım full.
Nereye dönebiliriz buradan?
Şu an çok yapacak bir şey yok ya. Bu Vision'ı tutup Ejder'e bekleyeceğiz.
Biraz daha ileri taşıyabiliriz aslında. Zed'i gördüğümüz zamanlarda çok geride duruyor adam.
Zed gelir buraya belki. Bota bakacaklar.
Ben midwave'deyim. Çok giderlerse bota mid'e vuralım.
Sadece
Bence mesela hmm, böyle diyorsun.
küçük wave zor gibi duruyor ya bu.
Deneyecek bu beni. Nami lazım. Belki rootlayıp kesmeyi falan deneyebilirdik de zor valla. Top'ı mı deflemek lazımdı?
Top'ı deflemek lazım şu, şu an. Ölebilir adam. Adam ölmezse ama oynarız.
Ben bir şeyler deniyorum.
Ultim var buraya. Canlı ya da Zed'i keseceğiz her türlü.
Bakacağım. Flash'ım var.
Yani.
Bunlar çok durdu.
Benim top Ejder'e gideceğim ben.
Mı Drake mi yoksa? Tamam tamam.
Drake ya.
Nilah'ı kaçırmamak lazım.
İstiyorsan gidebilirsin abi Nilo.
Okey misin şu an? Canı bıraktım.
Okeyim okeyim.
Wave daha lazımdı. Neyse.
Adamlar bottan gidecek ya. Botu bir tur pushlasak mı?
Atakan çıkıyor ama.
Onu alamazlar ya.
Şu push sonrası bota gidiyorum o zaman.
Mundo'yu kesmeyi denememiz lazım. Alır. Ben şimdiden gidiyorum.
Yani gerçi bu da ölmüş bu bey.
Burada savaş olacak bence. Bakıyorum.
And
Ya, at
Atakan için çok korkuyorum ben.
ya Atakan'a gittiğimiz gibi adam bottan tier iki alacak, o sıkıntı. Şu an alamaz da. Geliyorum.
Adam trollüyor, bir ona bakacağım.
dört midler. dört ve üç burası.
Ben Nilah'ı bir öldüreceğim.
Geliyorum.
Maalesef öldüremiyorum ama bir çankladım bunları. Topside'a girebiliriz.
İleride alabilirsin istiyorsan wave'i. Belki ben de ulti bakarım buradan.
Hı hı.
is your enemy.
Bir bakıyorum.
Çok iyi.
Ee, bloklayacağım bütün Q'ları.
Okey okey.
Canlı yukarıda. İyi gözüküyor ya yine de.
Yapamadım. Irelia'nın damage'ine bakmak lazım burada.
Devam yok gibi.
Aga ya.
Savaş garip başladı.
Başlamam lazım bir şey. Red ölse rahat ederdik de. Gitti galiba değil mi o?
Ta-
Yürümenin anlamı var mı onun?
Yürü abi bir bakalım. Smite'ım da yok benim ama belki dikkat dağıtırım burada. Gitti gitti. O, adamın smite'ı yokmuş. Çalardım ya.
Karsın herhalde.
Çıktım.
Bana Navori lazım. Bu eşya biraz Mundo'yu üzebilir.
Different day, different dust up.
Bana base'e izin var değil mi?
Var ya bir şey yok mu yaptı şu an? Bunda on altı olunca adamı nasıl keseceğiz ama onu <laughs> düşünüyorum.
Valla biraz korkutuyor adam. Eleman dehşet fedi ya. O ne öyle?
Pozisyon alırsak yine oynayabiliriz ama böyle fight'ın uzun sürmesi lazım senin skill atabilmen için.
Bence dikkat etmek lazım şu an, seni bekleyelim.
Hı hı.
A reckoning's coming.
Anti-heal'ımız da yok. O da korkutucu biraz. O Mundo tapta. Şu an herhangi bir fight iyi abi. Ulti atıyorum buraya.
Tamam.
Bakabiliyor musun? Böyle bir yiyecek.
Ultiliyorum onu.
Mun- Mundo T P attı. Çok iyi gözükmüyor burası. Bloklarım Q'ları da.
Yok yok, yetmiyor ya. Çok zor duruyor. <laughs>
Evet. Ya, Mundo tapta gösterince engage atmamız lazımdı da. Adam T P attırmaması gerekiyordu adamın.
Daha iyi scale oluyorlar bir de. F F oldu oyun. Vay anasını ya.
Anti-heal'dan sonra yine kazanabiliriz bence.
Ain't no law out of
Biraz zor ama sana bakıyor abi. <laughs> Mundo bota giderse savaş deneyelim.
Okey.
T P'si yok. Irelia'nın T P'si var. Mundo botta.
Şuralara belki girmemiz gerekecek.
Ben gidiyorum şimdiden. Mundo gelecek şimdi. Burada bir bakalım ya. Flash W atabilirim adamların üzerine.
Okey okey.
Diyorlar adamlarda. Mundo hala botta. Mid'e bakacağım.
Ben kendimi öne atacağım ya buraya. Tamam. No W. Bu wave'e bence Mundo yetişecek. Size yakın keseceğim.
Evet. Ta taptan contestleyebiliriz istiyorsan.
Hatta buraya dokunmasak daha iyi.
Evet, direkt çal... Evet evet çalmayı deneyeyim ya ben. Irelia'nın gelmesi lazım ama. Adamın tipe bak abi, korkutucu.
Yani ya Nami çok belli kanka burada ne olacağıma. Zed no flash. O adamı o dinleyelim bakalım derken buradalar.
Karşı Mundo tuhaf ve rahatsız edici.
Ben bu adamı öldüremem şu an. Blue orb'um da yok.
Şuradan oynasak çalmayı denesem en azından. altı K. Aldılar Nash'i.
Ben ölüyorum. Qiyana yine useless.
Bitmiş.
Bitik.
Nerede gitti ya bu oyun buraya?
Ben çok hata yaptım ya. Botta öldük. Mid'de de öldüm sonrasında. Bir de bizim top lane bütün gankleri yedi.
Bütün her şeye oturdu. Ya, ya bence mid lane'imizin olduğu senaryo yine kazanıyoruz bu arada. Bu mid lane niye yoktu bilmiyorum. Adam ağır yoktu yani.
Evet. Bizim kusursuz oynamamız lazımdı.
Aynen. Biz kusurlu oynadık.
Evet.
Harbiden de kusurlu oynadık.
Neyse eline sağlık abim.
Hadi görüşürüz. Scrim'e mi gidiyorsun sen?
Hadi görüşürüz. İyi yayınlar.
Scrim mi var?
Top, toplantı var abi. Bugün de maç var.
Ha, hadi kolay gelsin. İyi şanslar.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay. Bu oyun böyle oldu arkadaşlar. Hata yaptım ya. Hata yapmamam lazımdı. Team Fight'ın ilk Team Fight'ı galiba Nilah'ı flashlasam falan belki kazanabilirdik yani. Bu Mundo'nun çok fed olması da ya o neydi abi, gerçekten adam bir C S bile kaçırmamış olabilir. Ne kadar sağlıklı bir oyun oynadı yani. Üçüncü eşya Dominik alınsa çok düşer miydik? Abi belki de ikinci Infinity değil, ikinci Navori alıp sonra Fani Hatırat alsam belki daha iyi olurdu. Bilemiyorum ki. O Mundo'nun öyle öküz gibi güçlü olacağını tahmin edemedim bu ilde başlarken. Şeyi iyi yaptım mesela, Rapid Fire almamın sıkıntı yaratacağını düşündüm önde olduğum halde. Onu iyi saptadık ama üçüncü de Dominik gerektiğini saptayamadım yani. Yuh oluyor o durumda. Ben çok fed başladım çünkü oyuna. C S falan da bayağı iyi C S aldık, bayağı iyi kill aldık ama yetmedi damage'im yani. Zed'i bile zar zor öldürüyordum. Ninja tabi Steel Sigil falan almış. Vallahi üçüncü Dominik gerekliydi herhalde. Bence takımsızlık abi, bu iki solo lane de yoktu oyunda. Bir tanesinin iyi oynaması gerekiyor bence. İkisi de yok. Karşı jungle oraya oynamış olabilir birazcık ama oğlum Volibear bayağı bota da botta da dive falan coverladığı oldu yani. Sürekli kamp atmadılar bence top lane o yüzden. Ben mid lane'lerde hep Nilah'ı kesmeliyim normalde de. Sayıda hep eksik gibiydik ya. O Nilah o kadar oynayamamalıydı oyunu. Biraz çok biraz sakat hareketler yaptı. Daha fazla öldürmek lazımdı onu muhtemelen. Yapamadık ama.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.